Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, güzellikler. Yepyeni bir canlı yayınla yine sizlerle birlikte olmanın keyfini ve mutluluğunu yaşıyorum. Böyle pat diye bir canlı yayın açtım. Farkındayım, çok fazla biliyorsunuz haber vermeden canlı yayın yapmam. Ama bu kez dedim ki şöyle bir haftalık burç yorumlarını da yapayım canlı yayında. Benim güzelliklerime armağan olsun istedim. Şu anda canlı yayında birileri var mı? Hiçbir fikrim yok. E, bildirim umarım gitmiştir e, bazı abonelerime ve e, onlar da birazdan gelirler. Ama e, dediğim gibi sadece bu akşam güzellikler burç yorumlaması yapacağım. E, yani bir haftalık süre içerisinde neler yaşayabiliriz, gökyüzü bizi nelerle sınayacak, nasıl etkileyecek, bunlarla ilgili sizlere bilgi vermeye geldim. Sevgili Sigma, hoş geldin. Selamlar olsun sana da. İyi bari sen görebilmişsin canlı yayını. Bazı abonelerimizde nedense bildirim gitmiyormuş. Öyle bir duyum aldım. Onun da sebebini inanın bilmiyorum. Ama bildirimleri açtıysanız eğer gelmeme gibi bir lüksü yok diye biliyorum ben. Evet, bu hafta güzellikler, daha önce de canlı yayında söylediğim gibi gökyüzü çok ateşli ve kehanetler çok güçlü. Merkür Aslan Burcu'nda geri giderken eski aşklar, düşmanlıklar, sırlar, ego savaşları ve e, nasıl söyleyeyim yalanlar sahneye geri dönüyor olacak. Satürn retrosuysa geçmiş karmaları adeta hortlatıyor olacak güzellikler. Hangi burçlar sınanacak, kimlerin eski sevgilisi geri dönecek, hangi ilişkiler sonsuza dek bitecek, hangi burçlara şok edici kehanetler var? Bunların hepsini konuşacağız. Ama başlamadan önce her zaman söylediğim gibi kanalıma abone olursanız, yayınımı beğenirseniz, paylaşırsanız ve yorumlar yaparsanız beni her zaman olduğu gibi çok çok mutlu etmiş olacaksınız güzelliklerim. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, şimdi canlı yayındayız. Ruhunuzu, kalbinizi ve üçüncü gözünüzü açmanızı istiyorum sizlerden. Şimdi gök, gökyüzü bu hafta bildiğiniz gibi değil. Aslında güzellikler, gökyüzü gerçekten çok karışık ve bu yılın sonuna kadar bu karışıklık devam edecek. Maskeler düşüyor olacak, gerçekler, gerçek yüzler ortaya çıkacak ve gerçekler aslında ortaya çıkacak. Egolarla yüzleşme zamanı diyebilirim. Eski aşklarla yeniden sınanma olabilir ve geçmiş karmaların hortladığı büyülü bir haftaya giriş yapıyoruz. Evet, Çok, e, güzel bir hafta <laughs> değil gibi duruyor, değil mi? Bana da öyle geldi ama bunları, e, artılara çevirebiliriz. Nasıl yapacağımızı anlatacağım ilerleyen dakikalarda. Aslında ben de burada sizin için sadece burç, e, yorumları değil güzellikler, kehanetli mesajlar da paylaşacağım. Sizler için özel olarak hazırladım. Bu iyiliği unutmayın lütfen. E, bu yayın sıradan bir haftalık burç yayını olmayacak. E, bu bir uyanış olacak. Ruhsal olarak kim hazırsa lütfen buyursun gelsin canlı yayınıma. Çünkü burçlar yeni bir kaderle yüzleşecek. Bazıları ise geçmişini ödemeye başlayacak. Evet, yayının sonunda herkes aslında kendine şu soruyu soracak. Ben kimim ve neden şimdi bu dönemi yaşıyorum? Hazırsanız başlıyoruz güzellikler. Dediğim gibi ruhunuzu, kalbinizi ve sezgilerinizi lütfen açın. Çünkü gökyüzü artık fısıldamıyor, bağırıyor hepimize. Evet, bakalım Koç burcuyla başlayacağız. Bu arada gelenler var mı canlı yayınıma? Hemen onu da görmek istiyorum. Evet. Evet Sigma, geçmiş hayattan aşk gelebilir. Tam zamanı. <laughs> Tüm burçlar için gelebilir sevgili Sigma. Sadece ikizler ya da o bu değil, tüm burçlar için eski aşklar geri gelebilir ama eskilerden yar olmaz. Tekrar söylüyorum, tekrar uyarıyorum sizi. Evet, Koç burcuyla başlayalım güzellikler. Bu hafta geçmişte bastırdığınız bir fikir ya da söz ağzınızdan pat diye çıkabilir. Düşünmeden lütfen konuşmayın bu hafta. Sonra ben bunu demek istememiştim demek zorunda kalırsınız. Satürn retrosu sizi rüyalarınızla sınayacak bu hafta. E, dikkat edin lütfen. Çünkü üç iç dünyanızda bastırdığınız bir korku kabus olarak karşınıza çıkabilir. Evet sevgili koçlar, lütfen bu söylediklerimi yabana atmayın. Çünkü sizler için özel olarak hazırladım. E, bayağı bir çalışma yaptım. O çalışmanın sonucunda e, güzel bir burç yorumu yaptım sizler için. Benim kehanetim şöyle olacak. Eski bir düşman barış çubuğu uzatabilir bu dönemde, bu hafta özellikle. E, ama bu zeytin dalının içinde bir diken olacak sevgili koçlar. Lütfen dikkatli olun. Yani eskilerden gelen herhangi bir şeyi kabul etmemin, etmemenizde fayda görüyorum. Boğalarla devam edelim. Bu hafta para, ev, aile üçgeninde karma açılıyor sizler için. Beklenmedik bir ev masrafı ya da aile içinde eski bir tartışma tekrar alevlenebilir. Merkür Retrosu evle ilgili belgeleri, sözleşmeleri bozabilir. Yani taşınmak istiyorsanız bu hafta e, sözleşmeler sonuç vermeyebilir ya da bozulabilir.
E, yani aksi gidecek, anlatabildim mi? E, özellikle evle ilgili herhangi bir planınız varsa bu hafta yapmayın, erteleyin lütfen. Ve bu hafta lütfen hiçbir şeye imza atmayın sevgili boğalar. Sizi uyarıyorum bu anlamda. Sizler için kehanetim şöyle: ailenizin kadınlarından birinin bir sırrı ortaya çıkacak ya da o kişi bir sırrını açıklayacak. Bu sır soy bağlarını bile sarsabilir. Aman dikkat diyorum sevgili boğalar. İkizlerle devam edelim. E, yönetici gezegeniniz Merkür geri giderken siz susmayı öğreneceksiniz sevgili ikizler burçları. E, bu hafta kelimeler silah, sessizlik zırh olacak sizler için. Kardeşlerle ya da yakın çevreyle ilgili bir yanlış anlaşılma olabilir bu hafta. Lütfen mesajlarınızı iki kere kontrol edin. İki kere kontrol etmediğiniz mesajları lütfen göndermeyin ya da bir şey söyleyecekseniz iki kere düşünmeden lütfen söylemeyin. Sizler için kehanetim şu şekilde: yanlış gönderilen bir mesaj büyük bir aşkın da başlangıcı olabilir. Böyle de <laughs> böyle de bir ikilik durum var ee, sevgili ikizler. Yani hem yanlış anlaşılabileceksiniz hem de e, herhangi bir şekilde yanlış bir mesaj size hayatınızın aşkını da getirebilir. O yüzden artık risk mi alırsınız, almazsınız, orası beni ilgilendirmiyor. Tamamen sizin kararınız olacak. Evet, bakalım yengeç burçlarıyla devam edelim. Şimdi yengeç burçları, öncelikle parayla olan ilişkiniz değişecek. Satürn retrosu size helal haram çizgisini sorgulatacak. Ee, geçmişte yaptığınız bir alışveriş ya da borç bu hafta gündeme bomba gibi düşebilir. Ee, kendinize yatırım yapma zamanı ama içgüdüsel değil, lütfen stratejik düşünün bu dönemde. Yani içgüdülerinizle hareket etmeyin, zararlı çıkarsınız. Sadece stratejik düşünün, yani mantığınızla kararlar verin. Sizler için kehanetim şöyle: bir rüya size hangi alanda zenginleşeceğinizi fısıldayacak. Yani bir rüya göreceksiniz. O rüyayı eğer doğru deşifre edebilirseniz, bu arada kızım var biliyorsunuz, Biliş, şu anda onun <laughs> sesini duyuyorsunuz. E, rüyanızda e, size belirli şeyler gösterilebilir. E, nasıl zengin olabileceğinizle ilgili belirli işte şifreler verilebilir. Eğer bu şifreleri doğru bir şekilde çözebilirseniz sizi zenginleştirebilir rüyalarınız bu hafta. Aslan burçları için Merkür sizin burcunuzda geri gidiyor biliyorsunuz. Ego yaraları, sahneden düşmeler, eski aşklar hepsi geri gelecek. Ama sizin için bu hafta yeniden doğuş haftası diyebilirim. Kendinizi tekrar tanıt, tanıtın bu dönemde, özellikle bu hafta. Ama geçmişin lekelerini de kabullenerek yapın bunu.
Ee, yani ne demek istiyorum? Geçmişte yaptığınız hataları, e, kabul edin, onlarla yüzleşin. Ondan sonra tekrardan kendinizi tanıtın. Bu size iyi gelecektir. Sizler için kehanetim, e, şöyle, eski bir sevgili geri dönecek gibi görünüyor. Ama bu sefer hikaye sizin kaleminizden yazılacak. Yani kabul edeceksiniz ya da etmeyeceksiniz. Ederseniz de nasıl ilerlemeniz gerektiğine sadece siz karar vereceksiniz. Sevgili Aslan Burçları. Aysucuğum hoş geldin, sefalar getirdin Derincim. <laughs> Herkes şaşırıyor aniden tabii böyle canlı yayın açınca. Ya, e, şey dedim güzellikler, hani burç yorumlarını çok fazla yapmıyorum ya, bu da benim size bir hediyem olsun istedim. Onlar için dün çalıştım, bugün de dedim hadi canlı yayın açayım ve, e, bir haftalık en azından burç yorumlarını yapayım sizler için kehanetlerle birlikte. Başak burçlarıyla devam ediyorum güzellikler. Şimdi Başak burçları bu hafta sizler, e, biraz kabus gibi rüyalar görebilirsiniz. E, iç sesinizi susturmak isteyebilirsiniz ama evren ne yazık ki susturmayacak. Yani ne varsa kafanızda onlar, e, kulağınızda çınlamaya devam edecek. Siz unutmak isteseniz de evren size bu hafta izin vermeyecek. Satürn sizi ruhsal detoksa zorlayacak açıkçası. Bir meditasyon ya da dua rutini başlatırsanız sevgili Başaklar, bu hafta büyük bir dönüşüm başlatabilirsiniz kendi adınıza. Sizler için kehanetim, ruhsal bir çağrı alabilirsiniz. Yani bu bir işte bir öğretmen aracılığıyla olur ya da geçmiş bir hayatla bağlantı olabilir. Geçmişten gelen bir arkadaş aracılığıyla olabilir. Ruhsal bir çağrı alacaksın. O çağrıya kulak verirsen senin yararına olacaktır. Ama ruhsal detoksu mutlaka yapmaya başla. Çünkü gerçekten Satürn seni buna zorlayacak. Benden söylemesi. Ve terazi burçları. Terazi burçları için şöyle söyleyeyim. Sosyal çevreniz bir kere karışıyor gibi gözüküyor. Eski dostlar geri dönerken bazı maskeler ne yazık ki düşecek. Kimin işte kim samimi, kim sinsi bunu çok net bir şekilde anlayacaksınız bu hafta içinde. E, Merkür Retrosu sizi bir grupla ilgili geçmiş bir hataya döndürebilir. Yani daha önce işte arkadaşlarınızla birlikte yaptığınız herhangi bir hata varsa e, bunlar tekrardan önünüze çıkabilir. E, hakkınızdaki konuşmaları lütfen önemsemeyin. Bu hafta biraz hakkınızda konuşulacak gibi duruyor. Söylediğim gibi işte kim samimi, kim düşman, kim içten pazarlıklı bunları göreceksiniz bu hafta. Ama e, lütfen önemseme, önemsemeni gerektirecek herhangi bir şey olmayacak. Çünkü zaten seni kıskanıyorlar sevgili terazi burçları. Bunu kalpten söylüyorum. E, kehanetimse şöyle, yeni biriyle tanışacaksınız sevgili teraziler ama bu kişi sizin geçmişinizden bir yüz taşıyacak. Yani bu biraz e, Ne demek istiyorum, nasıl anlatayım onu da <laughs> bilmiyorum da en hani sadeleşmiş cümle buydu. Eee, o yüzden bunu hani <clears throat> söyleyeyim dedim. Yeni biriyle tanışacaksınız ama bu yeni bir insan, e, sizin geçmişinizden bir yüz taşıyor olacak. Yani belki biri, birisini andıracak ya da birisine benzeyecek o insan. Anlatabildim mi? Böyle bir, e, şey yaşayabilirsiniz ama yeni tanışacağınız kişi o eskidekinden çok daha iyi olacak. Belki bir, e, huyu ya da bir işte ne bileyim, e, yüz özelliği, işte gözü ya da işte ağzı, burnu, ne, ne de, ne de, ay ne desem şey olur. E, onda biraz bir anımsama olabilir, e, geçmişteki o kişiyle alakalı. Ama, e, karakter olarak hiç alakaları olmayacak. Bu kişi de sizi mutlu, e, edecek gibi görünüyor sevgili teraziler. Akrep burçları. Şimdi kariyerde büyük bir dönemeç var sevgili akrepler sizler için. Ama lütfen bunu kimseye söylemeyin, çok fazla dillendirmeyin. E, Merkür Retrosu iş yerinde dedikodularla, e, bir kere sizi sınayacak. E, terazileri olduğu gibi akrepleri de sınayacak ne yazık ki. E, şimdi ağzınızdan çıkan her kelime size, e, tekrar dönebilir. E, Satürn ise sizi içsel bir liderliğe çağırıyor. Bu hafta bir rüyada gelecekteki halinizi görebilirsiniz. Bu söylediğimi de not alın. Eğer rüyanızda öyle bir şey görürseniz lütfen daha sonrasında, e, yorumlara yazmayı unutmayın. E, sizler için kehanetim şöyle: patronunuz ya da yöneticiniz beklenmedik şekilde görevden alınabilir ve o koltuk, e, size, sizden birine göz kırpıyor olabilir sevgili akrep burçları. Evet, niye durdum biliyor musunuz? Şöyle bir yorumlara bakayım istedim de. Evet, değil mi? Sürpriz oldu gerçekten. Aslında bana da sürpriz oldu. Yani, e, yarın da yapmayı düşünebilirdim, e, bu canlı yayını ama dedim hayır, şimdi istiyorum ve şimdi yapacağım. <laughs> Bu hafta biraz öyle. Bir şey istiyorsanız yapın güzellikler. Tamam, yayın, yayla devam <laughs> edelim. Sevgili Zafer, yayla devam edelim. Aynı zamanda benim de yükselen burcum yani yay. Şimdi sevgili yaylar, kafanızın içi fikirlerle dolu ama Merkür Retrosu bu fikirleri ortaya koymanı, e, zorlaştıracak gibi gözüküyor. E, bu hafta seyahat planlarınızda, vize, evrak işlerinizde aksilikler yaşayabilirsiniz. Ama aynı zamanda evrensel mesajlara da açık olacaksınız. Tesadüf, e, tesadüf gibi görünen şeyler, e, rehberiniz olacak. Yani tesadüf gibi yorumladığınız şeyler aslında tamamen tesadüf değil, sizin kaderinizde, e, olan şeyler olacak. Yani eğer bir işte ilerleyecekseniz, bir aşkla ilerleyecekseniz, atıyorum işte, e, ne gibi hayalleriniz varsa, e, onlar için rehber olacak. Sizler için kehanetim uçakta, otobüste ya da yolda tanışacağınız biri, e, size kaderinizi değiştirecek bir şey söyleyebilir sevgili yaylar. Bunu aynı zamanda kendime de söylüyorum tabii. Dikkat edin bakalım. Eğer gerçekleşirse, eğer böyle bir durum yaşarsanız sevgili yaylar, lütfen daha sonrasında yorumlara yazmayı unutmayın. Ve sevgili oğlaklar, Satürn Retrosu sizi geçmiş travmalarla yüzleştiriyor olacak bu hafta ama bu bir ceza değil, o şekilde algılamayın lütfen. Bir yükseliş fırsatı olacak sizler için. Bu hafta iç dünyanızda fırtınalar kopabilir ama o fırtına sonrası deniz çok e, güzel bir şekilde durulacak. Maddi kayıplar ya da borç meseleleri tekrar gündeme gelebilir. Evet, biraz kötü bir hafta e, gibi görünüyor sizler için sevgili oğlaklar ama e, bazı şeyler biliyorsunuz ki hani kötü olan bir şey daha sonrasında çok güzel bir şeye evrilebilir ya. İşte öyle bir hafta yaşayacaksınız. Onu söyleyebilirim. Sizler için kehanetim rüyanızda sevgili oğlaklar, bu hafta rüyanızda siyah bir at görürseniz bu şu demek olacak: büyük bir dönüşüm çok yakınınızda. Anlaştık mı? Rüyasında siyah at gören oğlaklar olursa lütfen <laughs> onlar da yorumlara yazsınlar. Ve kovayla devam edelim. İkili ilişkilerde çok büyük bir sınav var sizler için. Eski aşklar, eski kavgalar, eski sözler. Yani Merkür Retrosu tüm yarım kalmışları ne yazık ki sevgili kovalar bu haftadan itibaren size getirecek. Satürn Retrosu'ysa sen kimin için fedakarlık yapıyorsun sorusuna e, cevap isteyecek senden. Yani o soruyu sana tekrardan soracak ve sen bunu cevaplamak zorunda kalacaksın. E, bu hafta bazı ilişkiler geri dönmek için değil, kapanmak için geri gelecek. Yani atıyorum eski bir aşksa eğer sana geri dönerse bu devam etmek için değil, tamamen e, o aşkı bitirmek, kafanda, kalbinde bitirmek için olacak. Ya da işte yarım kalmış bir iş görüşmen varsa o tamamlanacak. Bu şekilde yani tamamlanmak için gelecek. Anlatabildim mi? Hayatından çıkmak için gelecek aslında, tam anlamıyla hayatından çıkmak için gelecek. Ve kovalar için kehanetim şöyle: e, adını unuttuğunuz biri e, sizi hala unutamamış olabilir. O kişi size geri dönecek. Ne yapmanız gerektiğine siz karar verin sevgili kovalar. Şimdi ben e, kabul etmeyin falan dediğim zaman yanlış anlaşılabiliyorum. İşte sen aşk düşmanı mısın, sevgi düşmanı mısın falan diyenler olur. Hayır, tabii ki de değilim ama akıllıca karar vermek e, bence her şeyden önemli, değil mi? Çünkü siz her şeyden önemlisiniz. Karşınızdaki kişi değil, sizsiniz her şeyden önemli olan.
O yüzden işte ben devam edersem bu benim kalbimi tekrar kırar mı? Ben tekrar üzülür müyüm? Ben tekrar buhran dönemine girer miyim? Bunlara lütfen dikkat edin. Hesap edin. Eğer gözünüz yiyorsa girebilirsiniz yani. Ne diyebilirim ki? Evet, Balık burcu var, burcu var son olarak. Ee, şimdi gündelik hayatınız, iş ortamınız ve sağlığınız sizi uyarıyor olacak bu hafta. Merkür Retrosu, <clears throat> Merkür Retrosu ile birlikte işler ne yazık ki aksayabilir sevgili balıklar. Yanlış e-postalar ya da sağlıkla ilgili ufak tefek rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Ama e, Satürn e, sizin burcunuzda retro yapıyor ve artık büyüme vakti diyor. Yani artık bir akıllan diyor sevgili balıklar. Size diyor Satürn, artık bir silkelenin, akıllanın, bir mantığınızı kullanın. Evet, duygular çok önemlidir ama mantık da çok önemlidir. İkisini bir arada sağlıklı bir şekilde kullanmak hepsinden <laughs> önemlidir. Yani ne çok duygusuzlaşın, ne çok duygusallaşın. Akıl ve kalp birlikte senkronize hareket etmek zorunda. Eğer üzülmek istemiyorsanız, bu hepimiz için geçerli. Ve sizler için kehanetin bir sağlık problemi aslında size gelen ilahi bir mesaj olabilir. Bedeniniz ruhunuzun mektubunu size yazıyor olabilir. O yüzden bu hafta eğer sağlığınızla ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız bilin ki bedeniniz, ruhunuz sizi uyarıyor. Diyor ki işte bak bunları bunları yapma, ben bak hasta oluyorum, olmuyor. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var sevgili balıklar. Evet, yükselene göre daha çok dinleyebilirsiniz sevgili Nezahat. Yükselenler de daha önemli oluyor çünkü burç yorumlarında. Ama kendi burçlarınız da önemli yani. Karıştırın, öyle söyleyeyim. <laughs> Ay ay. Şimdi şöyle söyleyeyim güzellikler, şunu bir kere hiçbir zaman unutmayın. Gökyüzü size asla yalan söylemez. Doğru okuyabilirseniz eğer her şeyi yazar. Her şeyi doğru bir şekilde yazar gökyüzü. Siz ne kadar doğru okursanız hayatınızı o kadar çok iyileştirebilirsiniz. Doğru okuyanları bulmanızı tavsiye ediyorum size. Yanlış okuyanları değil, doğru okuyanları bulmanızı tavsiye ediyorum. Ee, Aslında bugün size, e, s-, söylemek istediğim şey sadece işte burç, burcunuzun yorumu değil. Aslında ruhunuzun da bir, e, yol, yol haritasını çizmek istedim kehanetlerle birlikte. Umarım başarılı olabilmişimdir. Şimdi kimi zaman gezegenler evet geri gider, biz de içimizde doğru çekiliriz. E, aslında bu bir gerileme değil, güç toplama zamanı. E, şimdi şöyle düşün. Bu dönemde kendinize dönün, içinize dönün. Ben kimdim, kim olmak istiyorum sorusunu lütfen dürüstçe sorun kendinize ve dürüstçe ce-, cevaplayın. Cevabınız zaten size doğru yolu gösterecektir. Biliyorsunuz gece karanlık, biliyorsunuz yani geceler hep karanlıktır ama yıldızlar hep orada. Ee, bugünlük işte ne yapabilirsiniz güzellikler? Biraz meditasyon yapabilirsiniz. Biraz ruhunuza dönebilirsiniz. İçinize dön-, dönebilirsiniz. Size iyi gelen bir şey yapabilirsiniz. Ruhunuza iyi gelen bir şey yapabilirsiniz. Kendi yaralarınızı bu şekilde sarabilirsiniz. Olumsuzluklara karşı güçlü kalabilirsiniz. Ama güçlü kalabilmeniz için de ruhunuzu, ruhunuzu tamir etmeniz lazım. Ruhunuzu güçlendirmeniz lazım. Ruhunuzu güçlendirebilmek için de gerçekten, e, şey yapın, meditasyon yapın. Hani onu yapın, bunu yapın demiyorum. Size ne iyi geliyorsa, ne bileyim, kitap mı okumak istiyorsunuz? Size iyi mi geliyor? Ruhunuzu mu besliyor? Kitap okuyun. Ya da işte ne bileyim, hani gezmek mi size iyi geliyor? Ruhunuza iyi geliyor. Onu yapın. Meditasyon derken illa mum yakmak, onu yakmak falan bunlardan bahsetmiyorum. Size iyi gelen ne varsa o, bunları yapın bu hafta. Size çok iyi gelecek. Çünkü gerçekten gökyüzü çok karışık. Hepimizi çok zorlu bir hafta bekliyor, zorlu aylar bekliyor. Özellikle iki bin yirmi beşin sonuna kadar yani, e, bayağı gökyüzünde ne, nasıl söyleyeyim yani ateş çemberi gibi bir şey. Bu aynı zamanda biliyorsunuz hani ülkeler için de geçerli. O yüzden bu dönemlerde özellikle ruh sağlığınıza dikkat etmenizi istiyorum. Canı gönülden diliyorum. Evet, evet. Bu arada bazen okuyabiliyorum, <laughs> bazen okuyamıyorum. Özür dilerim. Bazen yazılar çok küçük gibi oluyor. <laughs> Zehracığım, seyahat düşünüyorsan bu hafta, e, düşünme istersen. Önümüzdeki haftaya bırak. Parayı bulsam uçakla giderdim. <laughs> Parayı bulacağız inşallah hepimiz bir gün. <laughs> Niye yayın var demedim Ecem'cim, haklısın. Şey diye düşündüm, böyle pat diye bir canlı yayın yapayım bakalım, e, bildirim gidecek mi? Bildirim gidince de kimler gelecek, kimler gelebilecek? E, onları bir görmek istedim. Aslında size sürpriz yapmak istedim. Söylediğim gibi ben çok fazla burçları yorumlamıyorum biliyorsunuz. Sizler de çok fazla sevmiyorsunuz <laughs> zaten. Ama, e, yine de böyle bir sürpriz yapmak istedim. Bu kez de dedim burçları yorumlayayım, en azından bir haftalık size bir yol haritası oluşturayım istedim. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor onları söyleyeyim istedim. Çünkü hepinizi çok seviyorum. Hata yapmanızı istemiyorum. Üzülmenizi hiç istemiyorum biliyorsunuz. O yüzden, e, böyle bir canlı yayını pat diye yapayım dedim. Evet, evet. Evet, burçlara çok, e, yani bazıları inanıyor, bazıları inanmıyor, e, sevgili Derin. O konuyla ilgili ben tabii ki de bir şey söyleyemem. İnanıp inanmamak elbette ki size kalmış. Ee, Batı astrolojisine bakıldığında, yani Batı astrolojisindeki burç yorumları çok, evet, yani benim de içimi açmıyor açıkçası. Bana da çok doğru gelmiyor. Ee, ama Vedik astroloji öyle değil. Özellikle de benim hani hep yayınlarda söylüyorum ya, yeni bulduğum yöntem, yani kendi tekniğimi oluşturdum. O teknikle ba- e, baktığımda, e, gerçekten işe yarayabiliyor. Evet, evet. Bol bol sürprizlerle geleceğim bundan sonra sevgili Nezahat. Başka sürprizlerim de belki olabilir. Bilmiyorum, farklı formatlarda yayınlar da yapabilirim sizler için. Sizler benim göz bebeğimsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ee, çünkü sizler ilk gelenlersiniz. Benim için o yüzden çok değerlisiniz. Hepiniz çok değerlisiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. O zaman bu akşamlık benden bu kadar olsun. Ee, bakalım önümüzdeki hafta Perşembe mi yapalım? Ben onu bir ayarlayacağım güzellikler. Bu Satürn'ün geri gitmesiyle alakalı sizlere söylemek istediğim birkaç husus var. Onları paylaşacağım. Türkiye'de ve dü-, dünyada neler olacak, neler olabilir diye. Ee, onlar, onları anlatacağım sizlere. O zaman ne diyelim? Görüşünceye kadar güzellikler. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Ondan sonra ruhunuza iyi bakın. Aklınıza mukayyet olun bu dönemde. Aklınıza çok mukayyet olun bu dönemde. Sinirlerinize çok hakim olun bu dönemde. Çünkü sinirlerimizi zıplatacak çok çok fazla olaylar olacak. Şu anda da olduğu gibi belki biraz daha katlanarak artacak. Ama ne diyorum güzellikler? En dibi görmediğimiz sürece, en karanlığı görmediğimiz sürece aydınlığa ulaşmamız mümkün olmayacak. Ne oluyorsa, Şu an neler yaşanıyorsa hepsi ama hepsi bizim iyiliğimiz ve hayrımız için oluyor. Bunu sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanatlarınızı da kimsenin kırmasına izin vermeyin. Sizden bu dünyada sadece bir tane var. Anlaştık mı? Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.